Merhaba çocuklar. Benim adım Pamuk Prenses. Herkese merhaba. Şimdi size hikayemi anlatacağım. Merhaba Doğa Nil. Hadi sen de yukarı çıksana.
Hı?
Hadi gel yanımıza. Otur. <laughs> Merhaba Doğa Nil. Sana hikayemi anlatmamı ister misin? Evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, hikayem şu şekilde başlıyor. Çok yakışıklı kral bir babam vardı. Merhaba, işte ben o kral babayım. Merhaba Doğa Nil.
Hı?
Günlerden bir gün güzeller güzeli annemle beraber ben doğdum. Ver bakalım bebeğimi. Ver. Evet. İşte bu güzel kız doğdu. Bu güzel kız büyüyünce Pamuk Prenses olacak çocuklar. Evet, al bakalım Pamuk Prensesi. Aldın mı?
Aldım.
Evet, hikaye bu şekilde devam ederken bir gün güzeller güzeli karım öldü. O elince yerine gerçekten çok güzel başka bir kadınla evlendim. Şimdi size o kadını tanıştıracağım. Evet, kral benimle evlendi. Sen de benim bebeğimsin artık. Sana ben bakacağım. <laughs>
Nasıl bu?
Ama şunu bilin ki dünyanın en güzel kadını benim. Benden güzel hiç kimse yok. Tamam mı? Ben çok güzelim değil mi Doğa Nil? Teşekkür ederim. Gel zaman git zaman ben büyüdüm Doğa Nil. Ben büyüdükten sonra çok güzel bir kız oldum. Ben çok güzel bir kız olduktan sonra ne yazık ki kötü kalpli büyük annem beni kıskanmaya başladı Doğa Nil.
Hı hı.
Beni çok kıskandı. Bana, e, beni çok kıskandığı için bana türlü türlü tuzaklar hazırlamaya başladı. O gerçekten çok kötü biriydi. Gerçekten güzeldi ama çok kötü kalpliydi.
Ben ne nerede?
Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzel var mı bu dünyada? Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzel var mı bu dünyada? Var mı Doğa Nil?
Annem nerede?
Heh, senin annen artık benim.
Benim annem nerede?
<laughs> Ay düştü.
Ee, benim annem değil.
Senin annen artık benim dedim.
Hı hı. Bu benim annem.
<laughs> Bir gün ayna e, üvey anneme en güzelin Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Zaten beni kıskanan üvey annem bu duruma gerçekten çok sinirlendi. Ve ne yaptı dersiniz? Ne yaptı dersin Doğa Nil?
Ne?
Ne yaptı dersin? Beni bir avcıyla ormana gönderdi ve beni orada ölüme terk etti. Ama benim orada karşıma kimler çıktı? Bilin bakalım kimler çıktı? Yedi cüceler. <laughs> Onlar çok sevimli. Yedi tane cücelerdi.
Ölmediğimi öğrenen kötü kalpli cadı, annem, üvey annem daha sonra bana zehirli bir elma yolladı. Ve ben de bu zehirli elmayı bir gün yedim. Zehirli elma boğazıma takıldı ve günlerce uyuyakaldım. Nasıl uyudum? İşte gelin göstereyim. Artık Pamuk Prenses'ten kurtuldum. Tek güzel benim. Sadece benim. En güzel benim. <laughs> Ne diyorsun bu duruma? <laughs> Bir şey demiyor. Çünkü en güzel benim. Evet, ben güzel güzel uyurken bir gün yakışıklı bir prens geldi. Ve prens gelip beni öptü.
Gidişmiş.
Prensle evlendik ve sonsuza kadar mutlu bir hayat sürdük. Ve bu arada çocuklar, yedi cücelere ne mi oldu? Onlar hep benimle yaşadılar. O kadar iyi dost olduk, o kadar iyi dost olduk ki onlardan hiç ayrılmadım. Doğa Nil, bu masalı sevdin mi?
Hı?
O zaman arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nasıl çekiniz?
<laughs>